Günaydın mutlu gün ışığı. Bugün keyfimiz nasıl? Ha? Ha, sweatshirt'ünü giydim, umarım kızmazsın. Bu arada kahvaltı hazır, yumurtalar da pişti.
Heather nereye gitti?
Aa, onun sabah erkenden çıktığını duydum. <laughs> Seni azgın. <laughs>
Ne geceydi. Buna ihtiyacım varmış.
Bir şey söyleyeyim mi? Yeniden doğmuş gibisin.
<laughs> Yeniden doğmuş gibi hissediyorum. Reddedilmeye alışmaya başladım artık. Ama onu gerçekten sevmiştim.
Evet. Benden de dostum.
Ne demek bendendi?
Bu defa ben ödedim, bir daha ya sen ödersin. Yumurtanı soğutma.
Neyi ödedin?
Ne demek neyi ödedin? Kadının parasını.